yüz lira tuttu Serkan.
Tamam abi al. Ee, elli. Kardeşim senin yanında var mı?
Yanında para yok.
Serkan ben bir şey almaya gitmiştim de geldim.
otuz iki tane beşlik.
Yet- ben yetmiş lira.
Durun ben veririm, elli lira var bende.
Ben biz veririz.
Yok hayır.
Ben mi? Bende var var.
Arkadaşlar hep beraber vermek istiyorsanız bölüştüreyim.
Abi üstünü versen. Para üstünü.
Ee, şimdi Serkan bu yirmi lirayı al. Kim iki tane elli lira verdi?
Ben bir tane elli lira verdim.
Tamam.
Hayır.
Bu otuz iki tane altın parçasını alabilirsiniz.
Ben alayım onu bölüştüreyim.
Ne yapıyorsun? Lütfen özel yerleri karıştırma. altmış dört tane demiri geri verir misin?
Vereyim.
Ana lan!
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kapatır mısınız lütfen?
Kapat kapat kapat. Kapat!
E üç iki bir anda getirdi.
Kim M P üçten bunu çaldı? Çok ayıp he.
Kardeşim.
Serkan sana hele hiç yakıştıramadım.
Ben açmadım.
Oo, ne oluyor ya?
Allah!
Oo, para zengini çalın kaçın.
Verir misin? Abdullah verir misin?
Kardeşim çalma. Ver onların hepsini.
Çalmak kötü bir şey. Hem size annenize de söylerim. Bir daha hiçbir şey yapmanıza izin vermem.
Bütün hepsini ver kardeşim.
Kardeşim atıyorum bana geri geliyor.
Bütün hepsini geri ver. Lütfen. Galiba minik depremler oluyor.
Aynen.
Bazen oluyor ya böyle. Çocuklar çitos ister misiniz? Yeni geldi.
Evet ya abi. Yiyelim. Üç tane.
Tamamdır vereyim. Kaç tane?
Üç.
Arkadaşlar ama hep siz ısmarladınız. Bu da benden abi. Tamam. Bu sefer senden olsun. Çitosları vereyim.
Yok yok. Bizden bizden.
Vallahi ödemek istediğini söyledi. Patates çipsi veriyorum.
Tamam.
Hı.
Emir bize de versen.
Vereceğim bir dakika. Bu sınav kimin? Alır mısınız şunu?
Ya bu benim.
Şimdi e, size de vereyim arkadaşlar. Alın.
Kardeşim o sende kalsın.
Alın. Şimdi a, abi ne kadar tuttu?
Kardeşim.
beş lira. Tamam. Al.
Ben şurada yemeğimi yiyeyim.
Peki. Hadi bakalım.
Ben yemem.
Bugünlerde kazandığım parası da çoğalıyor var ya.
Kardeşlerim. Kardeşim yarına matematik yazılısı var. Nasıl yapacağız? Hiç çalışmadık.
Arkadaşlar bu gece benim evimde çalışalım mı?
Olur.
İsterseniz sizin evde çalışalım. Benim ev birazcık daha tozlu da.
Bizim evde, benim evde çalışıyorum.
Tamam. Al abi bunlar bardaklar.
Bizim evde gidelim.
Tamam. Alayım.
Kardeşlerim balçıklar var.
Arkadaşlar yediniz mi patates cipslerinizi? Ben eve gidelim diyorum. Birazcık tehlikeli oldu burası.
Bir dakika, son bir sokma kaldı.
Hadi artık dışarı çıkalım. Burada bir sürü savaşacak şey var. Huhu, savaşmayı çok severim.
Bir dakika. Evet. Oh.
Canavarlarla hep savaşırım. Oo, arka tarafta oo, bir örümcek.
Bitti.
Acaba ne kadar tatlı bir örümcek. Vay.
Balçıklar saldırıya uğradı.
Aa, kılıcım.
Sonunda ve hepsini temizledik. Çok zor da.
Hadi eve gidelim, dersimize çalışmamız gerek.
Evet.
Evet, ben size geliyorum değil mi? Hemen.
Evet.
Evet.
Balçık toplarını eve bırakayım da geleyim. Tamam, ben evden eşyalarımı alıp geliyorum, hadi git.
Kardeşim, ona da bir tane telefon verelim.
Aynen kardeşim, verelim. Görüşürüz, haberleşiriz.
Evet.
Kardeşim bizim evde yaşasa daha iyi olmaz mı?
Kardeşim telefonlar senin de galiba. Atsan bize.
Kardeşim bende dürbün var.
Kardeşim e, bir dakika. Sandığa bakayım. Eee... Ha, tamam burada.
Ben gidip üstüme bir şeyler alayım da. Bir de birazcık yemek alayım.
Kardeşim al.
Onlarla birlikte sürpriz yemek yeriz.
Kardeşim bana at, ben vereyim.
Yok yok, ben veririm onu.
Abi ben üstüme e, full set alacağım. De, demir kask değil. Ay, demir pantolon ne kadar? E, fazla verdin yavrum. Hı, e, ne kadar?
yirmi liralar buraya.
elli lira. Al bakalım sana bir demir pantolon. Teşekkürler abi. Vay, çok güzel oldu. Şimdi he, e, yok yandan kafe de alayım.
beş T L'ler buraya.
Abi e, a, bize üç tane patlayan şarap versene. Tamam, vereyim bakalım. E, üç tane patlayan şarap değil mi? Evet.
Nerede kaldı ya?
Al.
Bilmiyorum kardeşim.
Ben bir çıkıp bir bakayım.
Para üstünde vereyim, bekle.
Ha tamam. Şeydeymiş. Bizim abinin kahvesi, kahvesindeymiş.
Ha. Biz evde onu bekleyelim o zaman, defterlerimizi hazırlayalım.
Aynen. Al kardeşim, ben biraz terledim, elbiselerimi çıkarttım.
Ben de çıkartayım bari.
Şu şortumu giyeyim. Tamam. Ben şortumu giydim.
Tamam, teşekkürler abi. Hadi bay bay, ben gidiyorum abi. Tamam evlat, hadi git bakalım. İyi günler. İyi günler.
Din don.
Çıkırt. Şuradan açalım.
Din don. Heh, merhaba. Ben geldim.
Merhaba.
Merhaba.
Gel.
Hoş geldin.
Şimdi birazcık kıyafet falan da aldım da.
Bu arada sana bir şey aldık. Şu senin telefonun olsun.
Ne?
iPhone beş.
Hep bana bir şey alıyorsunuz ama. Ben de bu sefer size bir şey aldım. Şarap aldım. İlk içelim biraz kopalım, ne dersiniz?
Aa. Ya çok güzel.
Herkes ayrı yerde içsin de gebermeyek.
Tamam.
Ah.
Of fena kafa yaptı. Of başım dönüyor.
Ay ya. Ah.
Oh.
Pasta yiyebilir miyim azıcık?
Yeah.
Teşekkürler. Çok açtım da.
Hmm.
Telefonumu şuraya koyayım. Kılıcımı buraya koyayım. Of fena kafa yaptım.
Aa.
Kardeşim ben ben fena kafa yapmadım. Ben az içtim.
Aa, ben de.
<laughs> Bende de çok yapmadı ya. Kitap okuyalım mı ilk yoksa direkt çalışalım mı?
Direkt çalışalım, zaten geç oldu.
Bence.
Tamam.
İstersen e, sana da yatak alalım.
Hı?
Yarın yarın sana yatak alalım.
Ya benim yatağım e, eski böyle bir tane vagon. Ben onun içinde uyuyorum.
Sana bir tane yatak alalım o zaman. O evi istersen bırak. Burada yaşa.
Bizimle yaşamak ister misin?
Gerçekten mi?
Evet.
Çok isterim.
Gerçekten.
Tamam.
O zaman eşyalarını topla.
Tam bir de gelin,
Yarına bize gel.
Aynen.
kütüphane var galiba sizin burada. Orada okuyalım kitap.
Bir dakika şöyle. Bekle biz de sana yardıma gelelim.
Tamam hadi. Ge- başlat videoyu.
Şunu öyle yapalım hadi. Dur. Ben şuradan kameradan videoyu da açayım.
Ben paralarımı aldım.
Kameradan video açıyorum. Heh. Merhaba arkadaşlar. Ben Serkan. Bugün sizlerle bir tane videodayız işte. Yanımda Abdullah var.
Bakın benim yatağım bu arkadaşlar.
Yeni yeni arkadaşımız e, Emir.
Emir.
Evindeyiz. Bizim evimize taşınıyor.
Artık bunlara gerek yok mu?
Böyle.
Hayır yok.
Bunlara gereğin yok yani. Tek bir sana yatak olacak.
Ama benim yatağım yok ki. Ben nerede kalacağım?
Sana yatak alacağız. Abdullah.
Ne oldu kardeşim?
Git marketten bir yatak alsana.
Hadi gelin gidelim.
Tamam. Para?
Bekleyin siz ya, ben alırım kendim.
Hayır hayır hayır. Sen alma sen alma.
Abi bir tane yatak verir misin?
Neyse şuradan telefonumun şarjı bitmesin.
yüz kırk lira. Al abi.
Telefonumun şarjı bitmesin. Şurada videoyu kapatayım. Ha tamam. Videoyu kapattım ya. Sıkıcı olur bence.
yüz kırk lira mı? Biraz çokmuş abi ya. Neyse al, hadi al yatak.
Dur dur. E, abi parasını geri verir misin?
Neden?
Sana parayı vereceğim biraz şimdi.
Tamam al yüz kırk lira. Oğlum buradan çıkar mısın ya? Bak döveceğim he. Çık.
E, Serkan ne yaptı ya? Neden bana paramı geri verdi? Oo, o vagon mu? Vagon mu?
Evet.
Ona elli lira verebilirim. Verir misin?
Veririm tabii ki.
Abi al.
Al.
Üstü kalsın.
Oo, herhalde zenginsiniz. Kime vereyim elli lirayı vagon için?
elli lirayı üst kal kalsın. Yani şeyi ver. Arkadaşımıza ver. Emir.
Tamam. Sen çok oldun ha.
<laughs> Kardeşim çık.
Bıktım ya. Hep giriyorsun.
<laughs>
Tamamdır hadi.